YSK CHP'nin olağanüstü kurultayını itirazlı karara bağlayacak. Kurultay yapılacak mı yapılmayacak mı? Bunu göreceğiz. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir karar çıkar? Ne planlanıyor bugün için sizce?
İşin hukuki tarafından samimi söyleyeyim, alakadar değilim. Çünkü konu hukuki bir konu değil. Türkiye'de çok uzun zamandır işler hukuki çerçevede yürümüyor. Türkiye hukuk devleti prensiplerinden çoktan uzaklaştı. Şu anda kurulan oyun bir satranç tahtası gibi göreceksek bu satranç tahtası siyasi bir satranç tahtası. Bunun hukukla hiçbir alakası yok. Onun için hukukçular pek tabii bu konuları konuşmak istiyorlar. Ama bu benim alakadar olduğum bir konu değil. Konulara siyaseten bakmak lazım ve siyaseten çare ne olabilir ona bakmak lazım diye düşünüyorum. Bu ülkede bakın adaletli, liyakatlı ve ahlaklı bir yönetim kurulmadığı müddetçe Türkiye'de hiçbir şey düzelmez. Dolayısıyla böyle bir yönetimin kurulup kurulmaması için ne yapmak lazım? Onu düşünüp ona gayret sarf etmek lazım. Hukuk düzeni çalışmıyor Türkiye'de. Siyasetin etkisi altında. Kontrolü demeyelim de etkisi altında diyelim. Bu durumda hakikaten Türkiye'de adaletli ve liyakatlı bir yönetim kurulmadan da hiçbir şey düzelmeyecek. Bunun da çaresi demin siz de endişelerinizi söylediniz seçim olup olmayacağı konusunda. Hakikaten hilesiz hurdasız bir seçim yapıp Türkiye'nin ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir iktidarı temin edebilmek. Bunu yapıp yapamayacakları siyasetçilere büyük ölçüde bağlı. Burada CHP başat aktör. Bu aktörlüğü yerine getiremeyeceği konusunda Özgür Özel'in çok sıkıntıları var. Hakikaten o sıkıntıların içinden çıkmaya çalışıyor ve başarılı da görünüyor. Çok aktif bir insan, çok çalışkan bir insan. Bu arada kendi partisinin içindeki sıkıntılar da yaratılmış sıkıntılar. Bunları halletmesi lazım. Bir taraftan Kemal Bey var, bir taraftan Ekrem İmamoğlu hapiste, bir taraftan kurultay olacak mı olmayacak mı meselesi var. Bütün bunlar bir araya geldiğinde çok aktivist bir şekilde bunların içinden çıkmaya çalışıyor. İnşallah çıkar. Diğer partilere baktığımızda başat gibi görünen partiler kimler olabilir diye baktığınızda Musavat Bey'in İyi Partisi. Vallahi üzerine ölü toprak olmuş gibi. Yani ben çok daha büyük bir aktivite bekliyordum İyi Parti'den. Onu görmüyorum. Yani haftada bir meclis konuşması, ayda bir mitingden programlara katılan İyi Parti'yi temsil eden kişilerin arasında da bir koordinasyon olmaması o partiyi anketlerde gelmesi gereken yere getirmiyor. Zafer Partisi'nde bir durgunluk var. O da büyük katılımlar yapıyor vesaire ama ön plana çıkar gibi değil. Sizin Meltem TV'nin epey yer verdiği BTP bir gayret içerisinde, Yavuz Ağıralioğlu bir gayret içerisinde ama muhalefeti topladığınız zaman bütün muhalefet DEM Partisi hariç %40'ı geçmiyor anketlerde. Bu çok düşündürücü.
Onun için gerek Özgür Özel'in problemlerini halletmesi, CHP'nin içindeki problemlerin siyaseten halledilmesi, ondan sonra da bütün muhalefetin, DEM hariç muhalefetin %50'yi geçecek şekilde ama altılı masanın hatalarına düşmeden bir sayfayı geçmeyecek bir mütabakat metni yapmalarında büyük fayda olduğu kanaatindeyim. Türkiye'nin hukuk devletine, Türkiye'nin demokrasiye ihtiyacı var. Muhalefetteki partiler de anayasanın ana çerçevesi içinde hukuk devleti ve demokrasi için bir işbirliği yapabileceklerini beyan ederlerse bunun faydalı olduğu kanaatindeyim. Bir de CHP'de pek tabii bir kadro ve program eksikliği var. Sıra ona gelemedi. Öyle problemlerden uğraşıyor ki Özgür Özel hazırlamış oldukları programı bile tam olarak anlatamadı. Tabii o programla beraber umut verecek yeni aktörlerin de ortaya çıkması lazım. Siyaseten bunları temin edebilirsek bu konular hallolur. Ben dış konjonktürün de buna çok müsait olacağı kanaatindeyim. Bugün Cumhur İttifakı neredeyse bir savaş arıyor. İktidarda kalabilmenin yolunu bir savaş çıkartmaktan görüyor gibi bir görüntüsü var. Ama dış konjonktür buna fazla müsaade etmeyecek. Türkiye dünyada, Orta Doğu'da siyasi İslam tasfiye oluyor. Silahlı İslam da tasfiye oluyor. Onun için bu çerçevede Türkiye'deki mevcut Cumhur İttifakı'nın da ileriye dönük olarak bir destek göremeyeceği kanaatindeyim. Bunu gördükleri için de galiba çareyi Çin ve Rusya'da arıyorlar. Paramparça etmek istiyorlar. Ben bundan bir ay evvel iktidar CHP'yi paramparça edecek dediğim zaman bana kızdılar. Şimdi görüyoruz ki birkaç koldan paramparça etmeye çalışıyorlar. Birincisi transferler yapıyorlar.
Evet.
Ciddi olarak transferler yapıyorlar. Bunu Millet Meclisi'nde yapıyorlar. Bunu belediyelerde yapıyorlar. Bu transferlerin yanı sıra demek ki transfer edilebilecek kişiler var ortada. Bunları transfer ediyorlar. İkincisi hukuken paramparça etmeye çalışıyorlar partiyi. Burada da işte kurultay vesaire gibi konularda ortaya çıkan sıkıntıları, partiye çıkartılan sıkıntıları görüyoruz. Bu sıkıntıları Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel'in bir arınma vesilesi görmesi lazım. Zaten bu büyüklüğü gösterebilirlerse Türkiye'yi yönetebilecekler demektir. Ama gerek Kemal Kılıçdaroğlu gerek Özgür Özel böyle bir problemi halledebilecek olgunluğu göstermezlerse herkesin kafasında ya kendi içlerinde bu kadar kavga eden insanlar Türkiye'yi yönetebilirler mi diye bir endişe belirecek. Onun için bu olgunluğu göstermeleri lazım. Burada ilk adımı Özgür Özel mi atar? İlk adımı Kemal Bey mi atar? Bunlar detay.
Burada Özgür Özel'in daha büyüklük göstermesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü partinin genel başkanı o. Kemal Bey'e gidip, Kemal Bey gel oturalım, şu partiyi kurtaralım, bir yola sokalım, kurultayı yenileyelim, kongreleri yenileyelim, delegeleri yenileyelim diyebilmesi lazım. Kemal Bey buna uyarsa uyar, uymadığı zaman Özgür Özel'in çıkıp Kemal Bey'le yaptığı konuşmayı halkla paylaşıp Kemal Bey'in uzlaşmaz tutumunu halka anlatma imkanı doğacak.
Bismillah.
Görelim bakalım bu olgunluğu iki tarafta gösterebilecek mi? Bunların üstünden gelmeleri gerekiyor. Yoksa sarayın kurduğu oyun planına, satranç tahtasında çok sıkıntılar çekerek bölünmeye doğru giden bir görüntü verecekler.
Peki. Uğur Poyraz da yayınımıza tekrar katıldı. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi
Selamlar Uğur Bey.
Hoş bulduk.
<laughs> peki, sağlıklı bir bağlantı gibi görünüyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlarıma da. Şimdi elbette çıkacak kararın hem beklentiniz ne onu merak ediyorum. Hem olumlu karar çıkarsa evet kurultay yapılacak hazırlıklar zaten şu anda devam ediyor. Ama olumsuz bir karar çıkarsa bu bizim için ne anlama geliyor?
Öncelikle Cizre'den hepinize selamlar. Ben 2 gündür Silopi ve Cizre'deyim.
Ha.
Bir yakınımın oğlu evlendi. İnternet problemi biraz yaşıyoruz. O nedenle ben Emin Üstad'ın konuştuklarını açıkçası hiç duyamadım. Ama mutlaka çok doğru şeyler söylemiştir.
Eksik olmasın.
Ben sadece çok kısa bir cümle kurayım. Geçen pazartesi günü de kurultay iptaliyle ilgili hani halk deyimiyle mutlak butlan deniyor. Artık herkes onları da öğrendi. O duruşmada zaten avukat sıfatıyla da bulundum.
Evet. Evet.
Hukuksuz bir davanın 4. celsesi görüldü. Şimdi yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne tabiri caizse musallat olan bir kitle var. Yani her türlü hukuka aykırılığı denemek suretiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni kitlemeye çalışıyorlar. Çalışamaz hale getirmeye çalışıyorlar. Buna karşı da tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapacağı tek şey hukuk yoluyla mücadele etmek. Yine olağanüstü kurultay kararı alındı ve bu karara karşı malumunuz yine davalar açılmaya başlandı. Pardon, itirazlar yapılmaya başlandı. İlçe Seçim Kurulu reddetti. İl Seçim Kurulu reddetti. Red gerekçeleri de çok açık nitelikte. Yani bu konuda aslında hukuka aykırılık yok. Buna da itiraz üzerine Yüksek Seçim Kurulu bugün 15.30'da bir toplantı yapacak. %99.9 reddedecek bu talepleri ve pazar günü de bu seçim sağlıklı bir şekilde yapılacak. Türk demokrasisinin sağlığa kavuşması için öncelikle hukukun işlemesi lazım. Ama maalesef hepimizin bildiği Türkiye'de hukuk artık yok. Yani işlemiyor da demeyeceğim, yok. Yani az ya da çok işler, ona da razı oluruz. Ama şu anda o kalmadı. O nedenle bu sıkıntıları daha da yaşayacağız.
Tahminimi söylüyorum, yani pazar günü kurultay yapılacak, pazartesi günü hemen birileri yine dava açacak ve hani tabiri caizse yine kendilerine uygun bir mahkeme hakim bulana kadar da devam ediyor. Çünkü bir önceki kurultaya ilişkin 10 tane falan dava açılmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Buna devam edecekler diyor.
Sonunda da İstanbul'da bir tane hakim bulunmuştu. Bu konuda bir karar oluşturacak. Bunları yaşıyoruz. Yani şimdi şöyle düşünün, yani hukuksuz, mantıksız bir olaya karşı siz hukuk ve mantık kuralları için ne kadar cevap verebilirseniz Emin Üstadım, ben ya da siz bu sorulara da bu kadar cevap verebiliyoruz. O nedenle sorduğun sorunun hukukla karşılığı bu kurultayların yapılması gerekir. Ama hukuk yoksa da artık kim bilir ne olacak. İnanın tahmin etmek bile zorlaştı.
Hızlı bir soru daha sorayım. Şimdi dün yandaş bir gazete geliyor diyerek servis etti. Siz de görmüşsünüzdür mutlaka. İBB ve ilçe belediyeleri soruşturmasına 1000 sayfalık bir iddianame olduğu öne sürüldü. Şimdi bir sonraki duruşma 24 Ekim'e ertelendi. İddianameler hazırlanacağı için 24 Ekim'e ertelendiği, atıldığı iddia ediliyor. Buradan şu anda nasıl bir karar çıkabilir 24 Ekim'den, onu da sorayım. Şu anda kurultay yapıldı diyelim pazar günü. Artık mutlak butlan meselesi bitti mi? Veya yine bu iddianameler neticesinde öyle bir karar beklentiniz var mı? Veya şimdi yapılacak kurultayın iptal edilmesi gibi. Önce bu soruyu yönelteyim, sonrasında hemen Emin Şirin'e döneyim. Buyurun.
Alev Hanım, tek kelimeyle 24 Ekim'de dava konusuz kaldığı için reddolması gerekiyor. Birilerine ne söylediği, yani kusura bakmayın sizler falan bu medya, yani ciddi gazeteciliği ciddi yapanlar dışında bir de artık medya, gazetecilik, televizyonculuk adı altında çok ciddi böyle ahlaka aykırı, vicdana aykırı, hukuka aykırı konuşan büyük bir kesim var. Bunlar ne söylediği inanın kıymeti harbisi de yok. Vatandaşın zihnini bulandırmaktan başka da bir işe yaramıyor. 24 Ekim'de hakimin erteleme sebebi İstanbul'da İstanbul İl Kongresi'nin ve bu arada da normal büyük kurultayın toplanmasıyla ilgiliydi. Onun dışında herhangi bir problem orada yok. Ha, bu kurultaylara karşı dava açılır mı? Vallahi harcını yatırdıktan sonra herkes gidip mahkemelerde her davayı açabilir. Önemli olan hakimin ne karar vereceği. Bakın size tipik bir örnek söyleyeyim. Emin abi de gayet iyi bilir. 2017 referandumun iptali için Öztürk Yılmaz'ın partisi gitti geçen hafta dava açtı. Dedi ki 2017 referandumu geçersizdir ve bu nedenle asli hukukta dava açıyorum dedi.
Hakim ne yaptı? Demek ki isteyince hukuka uygun bir kararı 24 saate veriyorsunuz. Ertesi gün konusuz olan davanın reddine dedi. Bu konuda yetkili ve görevli Yüksek Seçim Kurulu dedi ve reddetti davayı. Hiç başka bir şeye girmeden. Şimdi Türkiye'de hukuk artık işlemiyor değil mi? Sebebi o. Doğrusu buydu ama mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ne biri dava açınca 10 celse sürüyor. Ama onun dışında AKP ya da MHP ya da işte Yüksek Seçim Kurulu'nun kararına karşı dava açarsanız haklı olarak 24 saatte de davanın usul yönden reddine karar veriliyor. Türkiye ne zaman bu çifte standartlardan vazgeçer, yüzünü hukuka dönerse zaten ondan sonra dünyanın en önemli devletlerinden biri olma yolunda dev adımlarla ilerler. Bunun başka da konuşulacak yanı yok. Çünkü diğer tüm konuşmalar hani tabiri caizse magazin, genel geçer laflar olarak yürüyor. Onun için ben başka bir şey bu konuda söylemek durumunda değilim.
Peki. Zaten diğer başlıklarımıza da
24'te o dava
geçmek isterim.
ertelenecek.